Algolik serisine hoş geldiniz. Backtest, sen bizim başımızın tacısın diyoruz. Hadi bilmeyenler için bir kez daha tanımlayalım backtest nedir? Bir stratejinin veya bir modelin geçmiş verileri kullanarak nasıl değişiklik göstereceğini keşfetmeye yarar. Şimdi kitabı tanımı bırakalım. Tabii siz artık manuel işlem yapmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Geleceği yakalamışsınızdır. Artık algoritmik trade yapıyorsunuzdur. Karar vermeyi bırakın. İş ilerlemiş. Ama içiniz kımıl kımıl kaynıyor. Fırsatlar kaçıyor diyorsunuz. Para kaybetmeyin. İşte backtest sizin aradığınız en iyi arkadaş. Anlamsız, gereksiz zararları engelleyen, sizi hayal dünyasından çıkaran, ayaklarınızı yere basmasını sağlayan, stratejilere kavuşturan bulunmaz bir arkadaş. Sizi değerli kılar. Sizi farklı düşünmeyi sağlar. Ararsınız böyle bir arkadaş bulamazsınız. Hani bir laf vardır ya, başımın üstünde yerim var. Lafı tam backtest için söylenmiştir. Sonuçta unutmayın, backtest sensiz olmaz, sensiz yaşayamayız biz. Ve sen bizim başımızın tacısın.
Unutmayın, gelecek algoritmik trade'de bir daha ötesi gelecek yapay öğrenme ile algoritmik trade'de. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.